Hayvanseverlerin uzun süredir beklediği Hayvanları Koruma Kanunu teklifi Meclis Genel Kurulu'nda oy birliğiyle kabul edildi. Yasayla hayvanlar mal ya da eşya olarak değil, can statüsünde değerlendirilecek.
Bakış açımızdaki değişiklik çerçevesinde, yani hayvanlar artık mal olarak görülmekten ziyade bir can olarak görülmesi, bu bağlamda diğer taraftan da hayvanların icra konusu olmaktan, sahiplerinin borçlarından dolayı özel ilgi ve refakat amacıyla bakılan hayvanların haczedilmesi de bu bakış açısıyla birlikte mal olmaktan çıkarılmasıyla birlikte artık ortadan kalkmaktadır.
Hayvanları Koruma Kanunu sil baştan yeniden düzenlenmiş oldu. AK Parti MYK üyesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'ın yoğun mesai harcadığı köklü değişiklikler içeren teklif Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi.
Saygıdeğer basın mensubu arkadaşlarım, bugün epeydir üzerinde
AK Parti MYK üyesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili Mahir Ünal 1 Temmuz'da kameraların karşısına geçerek hayvan dostlarının daha etkin korunması için kanun teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunduklarını ifade etmişti.
Saygıdeğer basın mensubu arkadaşlarım, bugün epeydir üzerinde çalıştığımız hayvan
Bu kanun teklifinin hazırlık aşamasının baş mimarlarından biri olan Ünal, koordineli bir çalışma sürdürerek yasanın Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilmesini sağladı.
dostlarımızın daha etkin korumalarının sağlanması için kanun teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yaptığımız bu düzenlemenin ruhunu, yaptığımız bu düzenlemenin kalbini ve temel fikrini oluşturan bakış açımız şudur. Hayvanlar bir mal, eşya olmaktan çıkarılıp bir canlı statüsüne getirilmekte ve dolayısıyla TCK 151'de hayvanlarla ilgili husus mala zarar verme noktasından çıkarılıp cana zarar verme noktasına getirilerek suç kapsamına alınmaktadır ki bu düzenlemenin en temel noktasını bu oluşturmaktadır.
AK Parti hükümetleri ve AK Parti Genel Merkezi'nde kendisine verilen üst düzey görevlerde başarılı işlere imza atarak Türkiye'nin
Hiçbir kanun bu kadar ilgi alaka görmedi. Bunun tabii bir taraftan da işte yapmak istemiyorlar.
Az önce Özlem Başkan,
gelişimi ve büyümesinde önemli rol oynayan Ünal, bu kez hayvan dostlarının yüzünü gülümseten ve uzun yıllardır somut bir netice elde edilemeyen bir konuyu çok kısa bir sürede yasama başarısı elde ederek hayata geçirmiş oldu.
Teklifimizin milletimize hayırlı olmasını diliyorum.
Ünal, hayvan hakları yasası çalışmalarını daha önce televizyon programlarına çıkarak detaylarını bir bir anlatmış, konunun
Hiçbir kanun bu kadar ilgi alaka görmedi. Bunun tabii bir taraftan da işte yapmak istemiyor.
Az önce Özlem Başkan.
aciliyetini ve elzem olduğunu dile getirmişti. Hayvan Hakları Yasası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 3 saat süren görüşmelerin ardından kabul edildi. Ancak Ünal'ın direktifleriyle yasanın alt komisyondan geçmesi ve genel kurula getirilmesi sürecin daha hızlı ilerlemesini sağladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni kanunu imzalamasının ardından Hayvanları Koruma Kanunu resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girecek.